Herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Burada beni yalnız bırakmadınız bu açıklamada ve vakit ayırdınız. Şimdi ben bir basın açıklaması yapacağım. Çok kısa bir açıklama yapacağım. Daha sonra yürüyüşümüz yok. Olaysız bir şekilde buradan dağılacağız arkadaşlar. Şimdi bugün burada son sözleri ölmek istemiyorum olan Emine Bulut ve öldürülen tüm kadınlar için buluştuk.
Sessiz lütfen, sessizlik.
Bu ülkede bir kadın 10 yaşındaki kız çocuğunun anne lütfen gitme feryatları arasında eski eşi tarafından öldürüldü. <clears throat> Emine Bulut'un öldürülmesi Türkiye'deki kadın sorununun somut bir aslında örneğidir. Kadın cinayetleri, kadınların her gün yaşadığı şiddet, kadın cinayetlerine, kadınlara yönelik şiddetin çözümü olan İstanbul Sözleşmesi ile giderilebilir. 6284 sayılı bu koruma kanununun çıkmasını istiyoruz. Yıllardır söyledik, mücadelesini verdik. Elbette ki mücadeleye devam edeceğiz. Artık hükümet de kadın cinayetlerinin somut adımlar atsın diye bekliyor bütün kadınlar. Kadın cinayetlerinin reçetesi eşitliktir. Eşitliğin sağlanması için izlenecek politikalardır. İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı Koruma Kanunu etkin bir şekilde uygulanmalıdır. İstanbul Sözleşmesi'nin sunduğu şiddeti önleme, şiddetten koruma, etkin kovuşturma, kadınları güçlendiren yükümlülükler yerine getirilmelidir. Nasıl ki Özgecan'ın öldürülmesi kadınların mücadelesi için bir dönüm noktası olduysa, Emine'nin öldürülmesi de kadın cinayetlerinin son bulmasında bir dönüm noktası olsun diliyoruz. Çocuğunun gözlerinin önünde öldürülen, ölmek istemiyorum diye haykıran, son sözleri ölmek istemiyorum olan Emine Bulut bu ülkedeki tüm kadınların, hepimizin çığlığıdır. Bizi çözüme kavuşturacak olansa örgütlü mücadelemizdir. Mücadelemizle öldürülen tüm kadınlara desteğiz ve sesleri oluyoruz. Kadın cinayetlerini durduracağız ve burada hepinizden hep birlikte, hep bir ağızdan asla yalnız yürümeyeceksin demenizi istiyorum. Hep beraber söyleyelim mi? Asla yalnız yürümeyeceksin. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Son olarak da kadınlara ben bireysel olarak çağrı yapmak istiyorum. Biz burada bir platformuz ve yeni kurulan bir platformuz. 8 Mart'ta burada sadece 10 kişiydik. Lütfen bilinçlenelim. Hep birlikteysek, hep birlikteysek kuvvetliyiz arkadaşlar. Hep birlikteysek kuvvetliyiz. Bir kişi yoksa yine eksiyiz arkadaşlar. Lütfen farkındalığımız açık olsun ve lütfen destek vermekten çekinmeyelim, imtina etmeyelim. Gelen herkese, vakit ayıran herkese, bu sıcakta bekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Daha gür çıksın mı? Bu alkışlar daha gür çıksın mı? Şöyle yüksek.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.